Bir dağa tırmanırken sabahın ilk güneşi sırtımdan vurup beni ısıttığında.
Sabahları kuş cıvıltıları eşliğinde uyandığım zaman.
Doğa sesleri ve güzel kokular eşliğinde güneşin altında uzanırken.
Dağların gölgesinde yürüdükten sonra gözlerim güneşle buluşup sıcaklıktan yaşardığı zaman.
Uzun bir kaya tırmanış rotasının akışına bırakabildiğim zaman.
Tırmanırken sadece bir anlığına durup etrafıma baktığımda.
Sevdiğim insanlarla beraber doğada ve ıssızlığın ortasında her şeyin tadına çok daha iyi varabilirken.
Doğadayken beni veya içinde bulunduğum ekibi herhangi şekilde zorlayan bir engeli atlattığımızda.
Bir engeli engel yapan şeyin onu öyle görmem olduğunu fark edip onun üstesinden geldiğimde.
Uzun ve yorucu bir faaliyetten sonra soğuk bir göle girdiğimde.
Dağlarda nasıl hissettiğimi düşünmüyorken, nasıl hissedeceğimi dert edinmemişken.
Doğanın bir parçası olduğum her an kendimi tam hissediyorum.
Tam hissediyorum.
Tam hissediyorum.
Tam hissediyorum.